2018 ÖSYM sorusu. Burada üslü sayıyı parantezin içerisine dağıtmamız gerekiyor. 6 üzeri 3'ün biz 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 olduğunu bilirsek parantez dışarısında 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 parantezin içerisinde 3 üzeri eksi 3 artı 2 üzeri eksi 3. Burada dağılma özelliğini sağladığımız zaman tabanlar sabit iken üstlerin toplandığını biliyorsak 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 eksi 3 artı 3 üzeri 3 yine sabit artı 2 üzeri 3 eksi 3 şeklinde toplandığını görürüz. Buradan 2 üzeri 3'ün çarpımı 8, 3 üzeri 3 eksi 3, 3 üzeri 0 demek 8 çarpı 1 artı 3 üzeri 3 27, diğer tarafta çarpma işlemi olacaktı. 2 üzeri 3 eksi 3 1 yine 27 artı 8 35, cevap Ceyhan.